Skibidi Toilet'in gerçek yapımcısı DaFuq Boom'dur. Trilogy serisi ise ne? İbo Sega 2 versiyonu. Damn. Ne oluyor lan? Ha, lan. Lan Allahu Ekber. Dur lan. Ne oluyor? Titan TV lan. Alsana kanka ya. Siz öleceksiniz. Oh. Anam. Ne yaptın diyor. Göremiyorum. Ha.
Sinan, bu ne yapıyorsun?
Titan TV Man.
O ne inşallah?
Sen nereden çıktın diri bozuntusu?
İşte onu da yapıyorum.
Tamam. Saldırın. Ana. Arap kızı gel. Lan o nereden çıktın? Çocuklar şunu dövün. Aa, yanıyorum. Yanıyorum. Gel buraya. Bu arada. Allah. Sen nereden çıktın?
Adem.
Beyefendi olacağını öğren. Ha ha ha, kahve istiyor musun? Aa, sen nereden çıktın? Anne! Hala la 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 la. Sen istedin. Allah ana. Aa, aa. Hey, tamam tamam tamam, benim diyorum.
Yanıma gel oğlum.
Ana ay. Şimdi. Ha evet. Ne oldu ya? Ne oldu? Yine bir şeyler mi oldu? Öyle bitti. Hello. Bugün sizlere bu tableti tanıtacağım. Bu tablet sizi çizmenizi sağlıyor. İsmi Canvas ve tablet 13. Böyle şeyleri var. Böyle istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz.
Ben sana
Burada şeyleri var. Böyle çizebiliyorsunuz.
Şöyle. Burada da bir tane 4 nokta şeyi var. Böyle şeyleri var. Böyle yapabiliyorsunuz. Yaptığınız. Böyle Android'den, Palace'tan alıyorsunuz. Çekilişi var. Böyle yazıyorsunuz. Böyle işte. Yani almak isteyen alabilir. Almak istemeyen almayabilir. Sizin kararınız. Vay. Benim ayaklarım ne olacak? Dur. Ben belki de şey yapabilirim. Benim ayaklarım böyle de devam edecek.